Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle Kafa Topu 2 oynayacağız. Arkadaşlar, açılmasını bekleyeceğiz şu an. Ben ilerleteceğim. Evet arkadaşlar, açıldı. Hemen arkadaşlar, sizi bekletmeden günlük görevlere bir bakayım. Bir video izle. Arkadaşlar, ben video izleyip geleceğim. Evet arkadaşlar, geldi. Ben toplayayım. Evet arkadaşlar, sizi bekletmeden yanlışlıkla market ettim. Arkadaşlar, oynayayım şöyle şöyle hemen. Maça başla. Devam. Arkadaşlar, biz amatör ligi 1'deyiz arkadaşlar. Yani inşallah yeneriz. Arkadaşlar, bizim iki tane kupamız var. Bu adamın daha hiç yok ya. O adam hep zıplıyor. Ne oldu? Arkadaşlar, takılabilir. Önemsiz arkadaşlar. Arkadaşlar. 2 dakika. Evet arkadaşlar, yeni bir rakip geldi. Ya adama bak ya. Ben ne kadar şanssızım. Oha. Ya yine takılma ya. Ya abi, nasıl bu gol atıyor lan? Ya abi. Oha. Arkadaşlar, bence bu video olmadı ama siz yine de arkadaşlar 1000 like atarsanız çok memnun olurum. Oha abi, bu nasıl attı? Arkadaşlar, galiba mobizeni açtım diye takıldı diye oldu. Yoksa arkadaşlar, ben bu adamı böyle fert ederdim. Siz daha beni bilmiyorsunuz. Benim burada 3 Android telefona bu oyunu yüklemişim ve çok güzel oynuyorum. Hepsinde de arkadaşlar amatör ligi 1'deyim. Yani bilmiyorum ne oldu bana.
Arkadaşlar benim sirenim var ama bu Android oyunda yok. Siren vardı. Böyle arkadaşlar size en iyi efsane şeyleri sayacağım arkadaşlar. Bunlar size varsa kullanın hemen. Çok güzel gol atıyor. Arkadaşlar ayıka durun seslerim ya. Ya siz anlamazsınız da. Oha arkadaşlar, video izleyip 100 taraftarımı geri gideceğim. Ve arkadaşlar bu videomuza sona geldik. Ama ilk önce size şeyi göstereceğim. Arkadaşlar bu videoyu beğenip paylaşırsanız arkadaşlar size çok güzel bir ödülümüz var. Hemen gireyim şöyle. Eğer arkadaşlar benim şeyi istiyorsanız benim neydi arkadaş isteği göndermek istiyorsanız arkadaşlar Ayaz 1 2 3 4 baba. Ben Ayaz 1 2 3 4 babayım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben de size önereceğim. Siren. Sonra bir dakika, bir dakika ben işte kemik kafa bu arkadaşlar ben de para verip almıştım. Bu. Ve arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Başka videoda görüşürüz.